Gençler nasılsınız?
Nasılsınız?
Öğrenci miyiz?
Evet.
Nerede?
Ben Iğdır'da İngilizce öğretmenliği okuyorum.
Iğdır'da.
Evet.
Ev nerede?
Ev Şahinbey'de.
Nerede?
Düztepe Mahallesi'nde.
İyi. Desteğimizden faydalanıyor musun?
Öğrenci desteğinize.
Evet.
Evet. Bu sene de olursa inşallah.
Olsun mu?
Olsun.
E sen beni takip etmiyorsun anlaşılan.
Ediyorum.
E ben paylaşım yaptım.
Ha, onu henüz görmemiştim.
Görmedin mi?
Hayır.
Başkanım merhaba.
Ha evet varmış. Teşekkür ederim.
Geçen yıl kaç lira almıştın?
Geçen yıl ilk dönem 4000, ikinci dönem 5000 almıştım.
Tamam. Bu dönem kaç verelim? Bu yıl
7-8 arası olabilir.
kaç olsun?
8 olsun.
7 mi 8 mi?
8 olsun.
İlk dönem 7, ikinci dönem 8 olsun mu?
Evet olabilir, o da iyi.
İyi mi?
Hı hı.
Üniversiteli gençler, sizleri çok seviyor ve her alanda desteklemeye devam ediyoruz. Bu yıl eğitim desteğimizi tam 15.000 TL'ye çıkardık. Tamam. Hayırlı olsun.